Olay birden rüzgar çıktı. Ağaçları devirmeye başladı. Daha sonra çatılardan zaten sesler gelmeye başladı. Sonra bir anda buraya geldik. Zaten gördüğünüz gibi itfaiye ekipleri geldi. Olaya mücadele ettik. Ya büyük bir afetten kurtulduk. Yani Allah'tan altında kimse yoktu. Kimseye bir zarar gelmedi. Önemli olan da buydu zaten. Olay birden rüzgar çıktı. Ağaçları devirmeye başladı. Daha sonra çatılardan zaten sesler gelmeye başladı. Sonra bir anda buraya geldik. Zaten gördüğünüz gibi itfaiye ekipleri geldi. Olaya mücadele ettik. Ya büyük bir afetten kurtulduk. Yani Allah'tan altında kimse yoktu. Kimseye bir zarar gelmedi. Önemli olan da buydu zaten.